Ben yorumcunuz Hülya arkadaşlar, kahve falınızla karşınızdayım. Bu falım beni dinleyen değerli izleyicilerime, abonelerime ve değerli arkadaşlarıma gelsin arkadaşlar. Evet, hep beraber niyetinizi yapın, niyetlerinizi söyleyin, güzel dileklerinizi tutun ve falınıza bakmaya başlayalım canlarım benim. Bu falı içerken içimden tüm güzellikleri geçirdim. Yolunuz aydın, aydınlık olsun. Bana fal baktırmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hülya Fal Evi Instagram hesabı, Instagram hesabımda bulunan WhatsApp numaramdan ulaşabilirsiniz. Ayrıca Facebook hesabımdan da yazabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Hazır mıyız? Açalım. Çok kolay bir şekilde açıldı arkadaşlar falım. Onu söyleyeyim. Çok kolay açıldığı için zor işiniz kolaylaşacak diyebilirim. Zor olan bir işiniz, bir ameliyat işiniz, bir sağlıkla ilgili bir işiniz varsa kolay ve güzel geçecek. Sonucu çok güzel olacak. Hiç merak etmeyin. Neye niyet edip ve dilek ettiyseniz. Bakın, sürüne sürüne gelen, sizden özür dilemeye çalışan ve size söyledikleriyle yaptıklarıyla pişman olan bir kişi karşınızda. Sürüne sürüne kapınıza gelecek. Kapınızda şu anda. Ya 2 gün ya 2 hafta içerisinde kapınızda, ama yüzünüz gülecek. Onun pişmanlığı yaşamasını, onun pişmanlığı söylemesine bu aralar çok mutlu olacaksınız. Pişmanlık yaşadığını, pişmanlıktan dolayı bazı sıkıntılar yaşadığını görüyorum. Ama sizden bir şekilde özür dileyecek ya da sizden bir şekilde gönlünüzü almayı başaracak. Onu da söyleyeyim. Sizin de hoşunuza gidecek. Çünkü evliliğinizde, ilişkinizde, partnerinizle bir sıkıntınız varsa ağacınız çok güçlü, kuvvetli. Her ne olursa olsun, her ne yaşarsanız yaşayın, bu sıkıntınız hiçbir zaman bitmeyecek. Yani bu sıkıntınız dediğim şu. Çok güçlüsünüz, ilişkiniz güçlü, mutluluğunuz güçlü. Ne depremler, ne sıkıntılar, ne sorunlar yaşarsanız yaşayın, bu ilişkide her zaman ayakta kalacaksınız. O konuda hiç sıkıntı yaşamayın. Yakın zamanda il değiştirmek, şehir değiştirmek isteyen arkadaşlarımız beni iyi dinleyin. Eşyanız hazır. 2 vakte kadar gideceksiniz. Hiç merak etmeyin diyelim. Bu süre zarfı içerisinde kalbinizin, canınızın sıkılacağı durumlar yaşamışsınız, yaşayacaksınız. Bakın şöyle göstereyim. Karşılıklı konuşmalarınız var. Karşılıklı konuşmalar yaşayacaksınız. Bu dönem içerisinde biraz kendinizden bahsettiriyorsunuz. 2 ya da 3 eltiyseniz arkadaşlar, eltilerle bir kapışma dönemi içerisinde, bir rekabet dönemi içerisine gireceksiniz. Görümce de elti. Size kendini rakip görenler, rakip hissettiren değerli arkadaşlarım.
Ama her ne olursa olsun hani ne yaparlarsa yapsınlar sizin para durumunuz, sizin gezmeniz, sizin hayatınız, sizin her şeyiniz onları çok da fazla şöyle söyleyeyim. Hani ne yaparlarsa yapsınlar ulaşamadıklarını görüyorum. Bir ulaşma sıkıntısı olduğunu görüyorum. Sizin seviyenize çıkamayacaklar. Belki hani derler ya, fesat insanlar ne kadar yükselirse yükselsin illaki bir alçalma dönemleri olacaktır. Bunu da kendiniz göreceksiniz. Biri size karşı, sevdiğiniz insan horozlanıyor. Benim dediğim olacak diyor. Karşınıza çıkıp horozlandığını görüyorum. Siz de onu umursamamışçasına böyle arkanıza dönüyorsunuz. Bakın bir arkanıza dönmüşsünüz böyle. Hani ne dersen de ne yaparsan yap, istediğin kadar söyle, umurum değil. Havasındasınız. Bir çantanızı, bir şeyinizi takacaksınız. Böyle gezmelere gittiğinizi görüyorum. Bir gezmelere gideceksiniz. 5 rakamı çok çıkmış arkadaşlar. 5 vakte kadar, ben 5 hafta ya da en fazla 5 ay gibi gördüm. Bir inciniz var yanında. Güzel haberleriniz, mutlu haberleriniz geliyor. Yani şu sıkıntılı zaman, sıkıntılı zamanda öyle çok aman aman büyük bir sıkıntılarınız yok. Sizin ruhsal ve psikolojik olarak içten içe yarattığınız sıkıntılar olduğunu görüyorum. Yani psikolojik olarak bu aralar çok fazla etkilendiğiniz durumlarla karşı karşıya kalacaksınız. Yani psikolojinizde hani aslında çok kötü gitmeyen bir şeyler var. Çok kötü gitmeyen bir şeyleri sıkıntıya soktuğunuzu, hani duygusal olarak zorluklara soktuğunuzu, bu zorlukların da zamanla size iyi şekilde gelecek ama kendinizi zor duruma soktuğunuzu görüyorum. Yani kendinizle alakalı yaşadığınız bazı şeyleri atlatmaya çalışıyorsunuz. Sağlık olsun, psikolojik olsun. Böyle şeylerle bu aralar çok kendinizi böyle dolduruşa getirebilirsiniz arkadaşlar. Dolduruşa getirdiğinizde görüyorum. Ama zamanla şöyle söyleyeyim. Bir süreç içerisinde ikiye ayrım var. Bu ikiye ayrımda hani yakın bir ortağınız, arkadaşınız, iş yaptığınız biri varsa aranıza bazı problemler girecek. Parayla ilgili, işle ilgili ya kıskançlıkla ilgili problemler girecek. Bir mesafeniz olacak. Sen burada dur diyeceksiniz. Bakın şurada görünüyor. Sen burada dur. Yani herkes bazı şeyleri yaparken, paylaşırken haddini ve zamanı bilecek diye böyle onu bir yerde durduracaksınız. Bir yerde duraksadığınızı görüyorum. Kalbiniz o kişiye karşı kırılacak. Yani ummadığınız bir kişi, ummadığınız bir tavır sizi gerçekten yanıltabilir. Yani çok değer verdiğiniz bir kişiden farklı bir tepki göreceksiniz diyebilirim. Kırgın olduğunuz, tepki koyduğunuz, konuşmadığınız biri varsa da O size doğru yönelecek. Tekrardan sizin yanınızda olmaya başlayacak ve tekrardan böyle size sırnaşmaya, size yakınlaşmaya çalışacak diyebilirim arkadaşlar. Hani size doğru yönelecek. Çünkü sizi bir kenara bırakmış, karşı tarafla bir olmuş ama o tarafla umduğunu bulamamış ve tekrardan size adım attığını ve tekrardan size yöneldiğini görüyorum. Ama siz o kişiye mesafeli bir şekilde yaklaşıp mesafeli bir şekilde davranacaksınız. Onu söyleyeyim. Çünkü çifte mutluluğunuz var burada. Çifte bayrağınız sallanıyor. Okulla ilgili, işle ilgili hayırlı haberleriniz var. Devlet kapısında, banka kapısında beklediğiniz bir haber varsa, kredi başvurusundan bulundunuz, olumsuz gelmiş. Tekrar başvuracaksınız, olumsuz. Üçüncü başvurunuzda olumlu şekilde olacak. Bir paranız geliyor. Evle ilgili, işle ilgili bir başvuru gibi görüyorum ben. Ama evle ilgili süreçte bir uzamanız var. Bir uzunluk yaşayacaksınız. Çünkü evle ilgili bir süreç uzayacak ama sonu hayırlı ve güzel görünüyor. Tabii bu uzaması sizin moralini bozabilir. Şu an evinde sıkıntısı olanlar, evle ilgili problemler yaşayanlar bir taşınma gözüküyor size. Bir taşınma süreci içerisine gireceksiniz. Bu durum sizin psikolojinizi bozabilir. Çünkü eşyalarınız karışık görünüyor ve temizlik, yollarınız, kalabalıklarınız mevcut. Aynı anda böyle birçok yere koşturma ve koşuşturma yaşayacaksınız. Yani koşuşturmalarınız çok fazla. Bir kasvet içerisine gireceksiniz ama bu kasvetten çabuk kurtulacaksınız diyebilirim. Bakın, alt tarafı iri bir bayan, böyle boynu uzun, saçları kabarık ya da küt bir bayan. Bu bayan size yani çalışma konusu, para konusu, iş konusu ya da böyle bir eğitim almak istiyorsanız bu eğitim konusunda çok faydalı olacak, çok yardımcı olacak. Çünkü bir arada kalmışlık ve sıkışmışlık yaşıyorsunuz. Birilerinden bir yardım veya bir isteğiniz var. Bu isteğinizi konuşup konuşmama konusunda hemfikir değilsiniz. Ortak karar alıp ortak fikirler sunacaksınız ve bu ortak sunduğunuz fikirler konusunda da bir araya geldiğinizi görüyorum arkadaşlar. Ama bir araya geldikten sonra güzel bir yolculuğunuz olacak. Sağlıkla ilgili özellikle beklentiniz varsa çok güzel haberleriniz geliyor. Bu aralar midenizde ve göğsünüzde bir şişme meydana gelebilir ve gerçekleşebilir arkadaşlar. Mide ile ilgili çok böyle hani huzursuzluklar yaşadığınız dönemlerde olacak ama sonu hani kötü değil. Sadece kafaya taktığınız sebeplerden dolayı sindirim sisteminizde bazı sıkıntılar var. Ve göğsünüzde arkadaşlar bu dönemde böyle bir çarpıntı ve şişme hissedebilirsiniz. Bununla ilgili bir doktora gidebilirsiniz. Bir tedavi süresine başlayabilirsiniz. Bir tedavi sürecinde de olacaksınız arkadaşlar. Ama bu aralar leylekler havada görünüyor. Gezileriniz, gezmeleriniz çok olacak. Hadi gözünüz aydın diyelim.
Şehir dışına gitmeyi çok istiyorsunuz. Böyle bir süreç beklentiniz ve isteğiniz olmuş ama daha sonra vazgeçebilirsiniz. Yani tamam çok istemişsiniz ama bilmiyorum, yaşadığınız bir durum veya yaşadığınız bir nedenden dolayı bir vazgeçiş görüyorum ama ittire kaktıra da bazı şeyleri yapacaksınız, onu da söyleyeyim. Üçlü yollar var arkadaşlar. Bakın bir bayan görüyorum burada. Bir bayan yolunuzda sizin her şeyinize engel koymaya çalışıyor. Yani bir engelleri oluşturmaya çalıştığını görüyorum. Ama yalnız bu engelde bakın keçi gibi inatlaşacaksınız. Siz o engele taş koyacaksınız. Yani bu engeliniz yani yapacağım diyeceksiniz. İnatlaşacaksınız. Belki şimdi değil, belki 2 ay sonra, belki 6 ay sonra bazı şeyleri başaracaksınız. Kurbanınız, adağınız var burada. Yolunuza çıkmış geliyor. Bu adağınız size, kurbanınız çok çok iyi gelecek diyebilirim. Bir arsanız var. Elinizden çıkarmaya çalıştığınız bir mülk var. Satışını çok istiyorsunuz. Ama bu satışa 2-3 kişi beraber ortak görünüyor. Ortak bir şekilde karar vereceksiniz. O arsanızı veya o yerinizi satarsanız arkadaşlar güzel böyle bir ev almayı düşünüyorsunuz ama şu ev küçük görünüyor. Daha büyüğünü isteyebilirsiniz arkadaşlar. Daha büyüğü için mücadele edeceksiniz. Kafasında çok soru işaretleri olan ve kafasında çok problemler olan bir bayan yüzünden evin içerisi çok gergin görünüyor. Eşinizle bu bayan yüzünden tartışacaksınız, sevdiğiniz insanla. Şu an ilişkisinde yolunda gitmeyen, karmaşa yaşayan arkadaşlarımız, nişan yapanlar veya nişanlı olanlar nişan atma durumuna kadar gideceğiniz bazı şeyler. Bazı durumları 15 gün ya da 1,5 ay içerisinde kararınızı verip kestirip atabilirsiniz hayatında. Şu an dönüm noktası yaşıyorsunuz. Bir dönüm noktası içerisindesiniz. Ayrılıp barışma konusu size kalmış görünüyor. Her şey sizin elinizde görünüyor. Pamuk ipliğine bağlı diyebilirim her şey. Bakın şurada da bir ortak olduğunuz bir arkadaşınız veya ilgi duyduğunuz biri varsa onunla geçip konuşmayı düşünüyorsunuz. Hani ilişki konusunda olumlu olup olmayacağı konusunda bazı endişeleriniz var ama olumlu olacak. Siz bu ilişkiye başlayacaksınız. Onu da söyleyeyim. Bir rakamı çok çıkmış arkadaşlar. Bir ay içerisinde bir yolunuz, bir kalabalığınız ve yüzünüzün gülmesi var. Sinsi sinsi bir şeylere güldüğünüzü görüyorum. Biri sizinle ilgili eleştiride bulunmuş, konuşmuş ileri geri hakkınızda. Ama öyle bir beddua ah etmişsiniz ki oh canıma değsin diye bir gülüşünüz var. Yani istediği bir şey olmayacak. Olmadığının haberi de size gelecek. Yarım kalan bir hevesi, yarım kalan bir muradı var. Ama siz bu duruma çok sevineceksiniz. Çok sevindiğinizi görüyorum. Çünkü karşınızdaki insanın sinsiliğini ve yılanlığını yakalamışsınız.
Belki o yüzden olacak. Yani o kişinin bu durumuna çok sevineceğinizi görüyorum. İyi ki olmamış. Olmadığına şükürler olsun diyor. Yani içten içe sevindiğini görüyorum. Bir yol var, gitmek istediği gidemeyecek. Belki bu duruma çok sevineceksiniz. Yani gitmediğine özellikle. Eşyanız çıkmış arkadaşlar. İş konusunda başvurusu olanlar ve başvuru bekleyenler. Şu an işinizi biraz daha bekleyebilirsiniz. Güzel olacak sonu ama 6-7 ay daha bir süreç bu işle ilgili sıkıntılarınız olacak. Yani bekleyeceksiniz. Çünkü işinizde şu an bir karmaşa ve bir kargaşa hakim diyebilirim arkadaşlar. Bakın içten içe böyle bir bunalıma girdiğinizi görüyorum. Yani kendi içinizde fırtınalar kopuyor ama bu fırtınaları kimseye söylemeyeceksiniz. Yani fırtınanız çok fazla. Yükünüz çok fazla. Haberleriniz çok fazla geliyor. Hep bir yerden böyle bir size bir haberler, bir kuşunuz var. Yani bu aralar aldığınız haberlere çok fazla inanmayın, itiraf etmeyin. Yani itibar etmeyin pardon. Yani yalan, asparagas haberler de çok etrafınızda. Çünkü biri bir eşeklik yapacak. Eşiniz, sevdiğiniz insan. Ama kapınızda kul köle olacak. Yaptığı eşeklik sonra kendini affettirecek. Sizin bu aralar işinize, eşinize, hayatınıza burnunu çok sokan zayıf bir bayan var. Siz ona bir patlayacaksınız, tam patlayacaksınız. Geçmişe dayalı da biriktirdikleriniz var. Yani ağzınız lafla dolmuş, kursağınız lafla dolmuş, patlayacaksınız, tam patlayacaksınız. Ailenizden, aile büyüklerinizden, anne, baba, hala, dayı, amca, bilmiyorum. Kan bağı olan biri. Yollarınızı ayıracaksınız. Bir küslüğünüz, bir kırgınlığınız olacak. Birden alevlenen bir tartışma. Bu tartışmada söylenen acı sözler daha sonra toparlayacaksınız ama 2 gün 2 hafta böyle bir küslüğünüz devam edecek. Daha sonra bazı şeyleri toparlayacaksınız. Özellikle çocuğu olan hanımlar ve beyler beni iyi dinlesin. Bu aralar çocuklarınızla gerginlikleriniz var. Yol ayrımları var. Yaşadığınız yol ayrımlarında, yaşadığınız olaylarda veya yaşadığınız sıkıntılarda kendinizle ilgili yaşadığınız her konu, her şeyde böyle biraz fazla büyütebilirsiniz. Onların üstüne fazla gidebilirsiniz. Çok fazla böyle ikilem içerisinde olacağınızı görüyorum. Arkadaşlar, falım bu kadar çıktı. Bu kadardı falım canlarım. Bana fal baktırmak isteyenler, bilgi almak isteyenler arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Oradan bana yazabilirsiniz. WhatsApp hesabımdan da bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hayırlı günler diliyorum. İyi günler.